Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS tarih mini denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz ve sizler için yine 8 tane güzel sorum var. Son soruyu sizlere bırakacağım değerli arkadaşlarım. Yorumlarda artık beraber olacağız. Hazırsanız hemen ilk sorudan başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. İlk sorudan başlıyoruz değerli arkadaşlarım. Şimdi özellikleri verilen Türk Devleti aşağıdakilerden hangisidir? 1209 yılında Moğolların egemenliğine giren bir Türk devletidir. Türkler zamanla Moğol devlet kademesinde memur, katip hatta yönetici olarak görev yapmışlardır. Günümüzde Çin egemenliğinde Sincan özerk bölgesinde yaşamaktadırlar. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu devlet özellikle Moğolları etkilemişlerdir. Ve Moğollar bu devletin etkisi altında kalmıştır. Bu devlet hangi devlettir? Kıpçaklar Rusları etkilediler. Avarlar Avrupa'yı etkilediler. Bulgarlar, Tuna Bulgarları Hristiyanlığı benimsedi. İtil Bulgarları İslamiyet'i benimsedi değil mi? Göktürk Devleti, 1. Göktürk Devleti Bumi Kağan önderliğinde kurulurken 2. Göktürk'ü karıştıran çok arkadaşım var. Bakın değerli arkadaşlarım, 2. Göktürk'ün kurucusu Kutluk Kağan'dır. Devleti kurduktan sonra İlteriş unvanını almıştır. Anlaştık mı? Cevabımız Doğu Türkistan Uygur Devleti olacaktır. İkinci sorumuza gidiyoruz. Şöyle yapalım. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi Türk İslam Devletleri ile ilgili söylenirse yanlış olur? Geniş bir soru. Türk İslam tarihini ilgilendiren bir konu. Fetih politikası ile hareket etmişlerdir. Örnek verelim Büyük Selçuklu Devleti gibi. Bizans'ta çok savaş gerçekleştirdi değil mi? Ya da Türkiye Selçuklu Devleti gibi. Abbasi halifesine dini alanda bağlı kaldılar. Çünkü halifeden ne alıyorlar? Güçlerini pekiştirmek için halifeden menşur alıyorlar. Yani onay alıyorlar değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Tamamdır. İslam dinini yaymak için gaza ve cihat yapmışlardır. Az önce örneği verdik. Mesela Pasinler Savaşı, Malazgirt Savaşı ya da Miryokefalon Savaşı örneğini verebiliriz. İslamiyet'in etkisiyle sosyokültürel hayatlarını yeniden düzenlemişlerdir. Doğru mu değerli arkadaşlarım? Doğrudur. Mesela İslamiyet'le beraber artık şer'i hukuka geçilecekti. Bununla beraber halifeden onay denilen menşur alacaklardı. Bu gibi etkiler ya da medreselerin inşası ya da camilerin inşası gibi. Merkeziyetçi devlet yapısından taviz vermemişlerdir. Burada bir hata var değerli arkadaşlarım. Unutmuyoruz. Türkler her ne kadar İslamiyet'i benimsemiş olsa da geleneksel Türk anlayışını devam ettiriyorlar. Mesela Kut anlayışından dolayı otorite zayıftı. Çünkü ülke hanedanın ortak malıydı. En basit örnek 2. Kılıç Arslan ülkeyi 11 oğlu arasında paylaştırıyor. Şimdi burada merkeziyete önem verilmiş mi? Hayır. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait yapılara rastlanılması olası değildir? Şimdi bu tür sorular karşımıza çıkıyor. Dikkat etmemiz lazım.
Şimdi sevgili arkadaşlarım, Konya var mı? Var. Birinci Kılıç Arslan merkezi İznik'ten Konya'ya taşımıştı. Kayseri var mı? Var. Bu bölgeleri ele geçiriyor değerli arkadaşlarım. Antalya Gıyasettin Keyhüsrev döneminde alındı. Sivas Danişmentlilerin merkeziydi. Kayseri ile beraber Sivas'ı da alıyorlar. Ancak Edirne yok. Çünkü Türkiye Selçuklu yani Anadolu Selçuklu Devleti daha Rumeli'ye geçiş sağlamamıştır. Rumeli'ye geçiş sağlayan devlet hangi devlet olacaktır? 1. Murat önderliğinde Osmanlı olacaktır değerli arkadaşlarım. Edirne'yi alan 1. Murat'tır. Unutmuyoruz. Rumeli'ye ilk adımı atan Orhan Bey'dir. Bu da ekstra bilgi olsun. Dördüncü sorumuz. Osmanlı ordusunda yer alan askeri birliklerden hangileri hazineden maaş almaz? Şimdi hazineden maaş alan birliğe biz ne diyoruz? Kapıkulu Birliği diyoruz. Yani Kapıkulu ordusu diyoruz değerli arkadaşlarım. Başta Yeniçeriler olmak üzere değil mi? Şimdi tımarlı sipahiler. Bunlar sistem içinde yetiştikleri için vergiler dağıtılır, memur ve askere verilir. O yüzden maaş almazlar. Cebeciler silahların bakım ve onarımını yaparlar. Maaş alırlar. Kapıkulu ordusu. Ulufeciler ne yaparlar? Bayrağı korurlar. Değil mi değerli arkadaşlarım? Maaş alırlar. Garipler ne yaparlar? Hazineyi korurlar. Kapıkulu ordusu. Yeniçeriler. Bunlar maaş alıyor değerli arkadaşlarım. Ancak tımarlı sipahiler maaş almıyor. Dikkat ediyoruz. Çünkü sistem içinde yetişiyorlar. Beşinci sorumuz işte. Biz dikkat edeceğiz bu soruya. 1699 yılında yapılan Karlofça Antlaşması ile topraklarından hangileri kaybedilmiştir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, Karlofça Antlaşması ile Osmanlı ilk kez Batı'da büyük toprak kaybına uğradı. Macaristan'ı Avusturya'ya bıraktı. Mora'yı Venedik'e bıraktı. Podolya ve Ukrayna'yı Lehistan'a bıraktı değerli arkadaşlarım. İsterseniz yanına yazayım. Mora'yı Venedik'e bıraktı. Macaristan'ı Avusturya'ya bıraktı. Zaten ilerleyen zamanlarda biz Avusturya'ya ne diyeceğiz? Avusturya Macaristan İmparatorluğu diyeceğiz. Cevabımız E şıkkı. Osmanlı Devleti sonraki dönemlerde topraklarını geri alma politikasına başvuracaktır. İyi soruydu değil mi? Altıncı soruya gidelim. Özellikleri verilen antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda imzaladığı son kararlı antlaşmadır. Karadeniz'in son kez Türkiye'nin olduğu kabul ettirilmiştir. Belgrad doğru cevabımız. Prut, Osmanlı Azak Kalesi'ni geri aldı ve toprakları alma umudu arttı. İstanbul, Osmanlı Azak Kalesi'ni kaybetmişti. İstanbul'la kaybetti, Prut'la geri aldı. Yaş, Kırım kesin olarak Ruslara bağlandı. Pasarofça, Osmanlı Batı'nın üstünlüğünü kabul etti arkadaşlarım. Belgrad Belgrad Antlaşması 1. Mahmut döneminde imzalanan bir antlaşmadır. Bu antlaşma Osmanlı'nın 18. yüzyılda imzaladığı son karlı antlaşmadır. Antlaşmanın imzalanmasında etkin rol oynayan kişi Comte de Bonneval'dir. Yani Humbaracı Ahmet Paşa'dır. Fransa'dan getirilen askeri uzmanın taktikleri işe yarıyor değerli arkadaşlarım. Bu durum bize neyi gösteriyor? Batı tarzı ıslahatların işe yaradığını gösteriyor. Tamam. 7. sorumuz değerli arkadaşlarım. Bomba soru. Bomba sorularda bugün. Bakalım. Bakalım bakalım. Fransız İhtilali'nin etkisiyle Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki gelişmelerden hangisinin yaşandığı söylenemez. Şimdi Fransız İhtilali özellikle imparatorlukları zedeledi değerli arkadaşlarım. İmparatorlukların yapısını zedeledi. Avusturya Macaristan, Osmanlı gibi önemli devletlerin yapısını zedeliyor. Şimdi Fransız İhtilali'ne bağlı olarak Osmanlı'ya karşı ayaklanan ilk azınlık Sırplar oldu. Kanuni Esasi ve Meşrutiyet ilan edildi. Kanuni Esasi Türk tarihinin ilk anayasasıdır. Meşrutiyet Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü koruması için ilan ettiği bir gelişmedir. Meşrutiyet ne demek hocam? Meşrutiyet halkın padişahın yanında yer almasıdır. Yani padişah eşittir meclis. Ancak son söz kime aittir? Padişaha aittir. Senedi ittifak, bunu burada bırakacaksın. Osmanlı'da demokratikleşme hareketleri, bak buradan çıkarabilirsin. Meclis açılmışsa yavaş yavaş demokratikleşme hareketleri görülecektir. Ancak Senedi İttifak her ne kadar demokrasi yolunda atılan bir adım olarak görülse de Fransız ihtilaliyle bağlantısı yok değerli arkadaşlarım. Ayanların varlığı tanındı ve padişahın yetkileri ilk defa kısıtlandı. Cevabımız D şıkkı. Son soru sizde. Hadi bakalım. Türk İslam yapıları ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Kümbet anıt mezar, ribat ticari amaçlı konaklama merkezi, Kapanhanı misafirhane, bimarhaneye verilen isim akıl ve sinir hastanesi, bedesten kapalı çarşı. Yorumdayız. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.